Sıfır otomobil aldı, üç ay sonra başına gelmeyen kalmadı.
Sonra araca bindim, e, servisten yüz metre gittim, tavanı kaldırdığımda aracın buralarında bu şekilde lekeler gördüm. E, geri getirin biz oraları silelim dediler.
Ankara'da yaşayan Gültekin Akbaş, yirmi ay önce S U V tipi bir otomobil satın aldı. Ancak bir süre sonra boya atmaya başlayan araçta farklı problemler de baş gösterince Gültekin Akbaş servisin yolunu tuttu.
E, sıkıntım e, aracın tavanın üstünde e, boya atmalarıyla başladı. E, aldıktan üç ay sonra üzer, üzerinde küçük küçük boya atmaları oldu.
Akbaş'ın iddiasına göre servis araçta boya atan kısımları boyadı. Ancak boyanan araçta bir süre sonra yine aynı sorunlar yaşandı. Araç sahibi tüm bu olanlarla ilgili yirmi aydır muhatap bulamamaktan şikayetçi.
Şimdi muradım bir kere en başta yetkililerin benimle muhatap olmasını istiyorum. Karşıda kesinlikle hiçbir şekilde muhatap bulamıyorum.
Mağdur vatandaş sorunlarının giderilmesi için kendisiyle iletişime geçilmesini bekliyor.
O yetkililerin bana ulaşmasını istiyorum. Buradan sesleniyorum. Buradan sesleniyorum. Bana bir zahmet ulaşın. Bir telefon açın. Ya sizin derdiniz ne diye sorun. Tırnakları takamamışlar muhtemelen burada. Tavan üzerime geliyor. Ee, çekişte vuruş gibi izler yapmışlar. Şuralarda.